Kullandığım yapay zeka modellerinde bugün sesi işleyeceğiz. İlk hafta metinden görsel üretme, ikinci hafta video oluşturma, bu hafta ise bunlara bir de ses üretmeyi ekleyeceğiz. Ses konusuna girmeden önce bu tarz yapay zeka modellerinde aslında ücretsiz versiyonları da var. Bugün size onu da gösteriyor olacağım. Ancak alternatif ses ve dilinize göre senkron anlamında gerçekten kaliteli bir içerik istiyorsanız yine aylık bir abonelikle iyi bir yapay zeka modeli kullanıyor olmanız gerekiyor. Şimdi gelin hangi yapay zeka modelleriyle ses üretiyoruz bakalım. Bugün konuğumuz Eleven Labs. Ses konusunda Eleven Labs gerçekten benim favorim. Home sayfamızda, ana sayfamızda sırayla zaten 2, 4, 6 tane burada bir seçenek var. 6 seçeneğimizi çok kısa bir şekilde size özetleyeceğim ve nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim. Buradan Instant Speech dediğimiz zaman bastığımızda buraya yazdığımız yazıyı sağ taraftan seçeceğimiz sesle direkt seslendirebiliyoruz. Ancak sağ taraftaki seslerimize bastığımız zaman burada kullanabileceğiniz ücretsiz sesler mevcut. Ama siz eğer isterseniz oradan kütüphaneye basıp sağ taraftan Türkçeyi seçip burada ulaşabileceğiniz gerçekten yüzlerce ses var. Daha da aşağı iniyor bu hatta. Bakın indikçe iniyor. Bu ses dosyalarını kullanabilmeniz için ama aylık Eleven Labs'e ödeme yapıyor olmanız lazım. Biz şimdi ücretsiz versiyon üzerinden devam edelim. Şimdi buradan tekrar Instant Speech'e gelip buradan doğayı seçebiliyoruz ücretsiz olarak. Bizim bakın burada bir kredimiz var. Aşağıda gözüküyor. Şu anda 8347 kredim kalmış ve bunu kullanırsam şu anda bu kelimeleri doğaya okutursam 50 kredimi yiyecekmiş. Bunu gösteriyor. Şimdi buradan Generate the Speech diyoruz. Speech diyoruz.
Daha fazlası için ne yapman gerektiğini biliyorsun.
Evet, bu en basit haliyle Eleven Labs'i nasıl yazıyla seslendirebileceğimizdi. Şimdi ana sayfaya tekrar geri dönelim. Burada Audiobook diye bir seçeneğimiz var. Buna tıkladığımızda buraya yükleyeceğimiz herhangi bir belgeyi yine seçeceğimiz sesle seslendirebiliyoruz ve sesli kitap haline dönüştürebiliyoruz. Buradan hemen ben çok basit bir şey yazmıştım. Bu Jack London'la ilgili bir şey kopyalamıştım. Bunu bir oluşturalım beraber. Yine doğanın sesiyle ücretsiz olarak. Create dedik. Şimdi bu açılan pencerede bakın bir sürü şey çıkıyor gördüğünüz gibi. Jack London'ın hayatı şeyle alakalı bir belge yükledim. Şimdi istemediğiniz şeyleri buradan silebilirsiniz. Bu şekilde. Mesela buradan itibaren bir dinleyelim doğanın sesinden nasıl oluyor diye.
İstanbul 2020 Jack London, 1876 yılında San Francisco'da müzik öğretmeni bir anneyle astrolog bir babanın oğlu olarak doğmuştur. İlk gençliğinde ağır iş koşullarında çalıştı, denizcilik tecrübesi edindi ve
Bu şekilde devam ediyor. Sağ üst taraftan export diyerek de bunun ses olarak çıktısını alabiliyorsunuz. Tam olarak burada. MP3 ya da WAV dosyası olarak çıktı alabiliyorsunuz.
Bu da yaklaşık 1000 küsür bir kredimiz yedi. Çünkü ben yanlışlıkla uzun dosyayı yükledim. Burada çok fazla şey vardı. O yüzden çok fazla kredimiz gitti. Siz buna dikkat edin. Şimdi tekrar ana sayfaya geliyoruz. Burada AI Agent var. AI Agent da aynı ChatGPT gibi yine sesle beraber size yardımcı olabiliyor. Burada Eric var. Eric'le beraber konuşabiliyoruz buna basıp.
Hi, I'm Eric. How can I help you?
Hi Eric, how are you?
I'm doing great. Thanks for asking. How can I help you today?
Gördüğünüz gibi bu da bu şekilde işliyor. Yine eğer isterseniz bu da Eleven Labs'ın bize AI anlamında sunduğu güzel bir özellik. Şimdi hemen geri dönüyoruz. Ana sayfamıza geliyoruz. Sırada podcast var. Podcast'te olayımız yine aynı şekilde bir döküman yüklüyoruz ve bu sefer iki tane ses seçiyoruz. Birinci ve ikinci konuşmacı olarak. Ve bu yüklediğimiz belgeyi bize bir podcast dinliyormuşuz havasında yaratıyor. Ama bunu şu anda buradan uygulayabilmemiz için bunun ücretli versiyonundan satın alıyor olmamız lazım. Ama siz bunu Eleven Reader uygulamasıyla telefonunuzdan ücretsiz olarak yapabilirsiniz. Instagram'ımda yer alıyor videosu. Instagram'ıma göz atarsanız nasıl yapabileceğinizi orada anlatmıştım. Şimdi o yüzden bu podcast'i şu anlık geçiyorum. Tekrar ana sayfamıza geliyoruz ve burada Sound Effect var. Yine sesle alakalı bize her şeyi sunuyor Eleven Labs. Sound Effect'te örnek bir efekt yapmaya çalışalım. İsminden de anlayacağınız gibi burada efektler yaratıyoruz. Keyboard Typing diyelim ve Generate Sound Effect diyelim. Evet, gördüğünüz gibi 4 tane efekt oluşturdu bize. Bu 4 efekti üstüne basarak dinleyebiliyoruz. Onda çok yavaştı. Bunda biraz daha hızlı bir klavye sesi. Bunda biraz daha farklı ve hızlı bir klavye sesi. Bunda biraz daha uzaktan gelmiş. Bu şekilde istediğinizi bulana kadar generate'leyebilirsiniz. Farklı efektler de oluşturabilirsiniz. Şimdi tekrar home geldik. Son olarak da dublajlı video seçeneğimiz var. Bu gerçekten güzel bir özellik. Eleven Labs tam 29 dilde videolarımızı dublajlamaya olanak sağlayabiliyor. Buradan Create a New Dub dediğimizde buraya proje ismini girebiliyorsunuz. Language'i direkt seçebilirsiniz. Kendi detectleyerek kendi algılamasını da isteyebilirsiniz. Ben Türkçeyi seçtim ve örnek veriyorum, hangi dile çevireceksek burada 29 tane dil var. İstediğinizi seçebiliyorsunuz. Spanish diyelim. Spanish dedikten sonra ben burada AI Agents videomla ilgili videomun linkini alıp direkt buraya YouTube sekmesi altından yapıştırabiliyorum.
Eğer upload etmek isterseniz videonuz bilgisayarınızda varsa upload da edebilirsiniz. Arzu sizin. TikTok var. Bir de farklı URL'lerden de çekebiliyor. En basitinden YouTube videomuzu buraya yapıştırdığımızda, evet, linkimizi buraya yapıştırdık. Hemen aşağıda Dubbing Quality'nin iyi olması için benim kaç konuşmacı olacağını seçmemi istiyor. Ben bir kişi orada konuştuğu için bir konuşmacı seçiyorum. Ve buna Create Dub diyebilmem için kredimin yeterli olması gerekiyor. Şu anda benim yeterli kredim olmadığı için bana dakika seçtirebilir. Mesela buradan 0001'e kadar yapsak yeter mi kredimiz? Yetiyor. Ama 2000 kredi istiyor. Yani bir dakikalık videoyu dublajlamak için 2000 kredi istiyor. Bu şekilde videolarınızı da istediğiniz dile, yani istediğiniz demeyelim de o 29 dil arasından dublajlama yapabiliyorsunuz. Hemen geri gelelim. Home'a geldik. Şimdi burada anlatacaklarım Eleven Labs ile alakalı kısa ve basit bir şekilde bunlar. Ben bugün için size bir site daha göstereceğim. Tamamen ücretsiz olan bir site bu. Burada Eleven Labs'te ücretsiz kullanmanıza izin verse bile yine bir kredi veriyor. O yüzden luvoice.com'a girdiğimizde bakın burada giriş yaptığımızda 70 dile kadar 200 seste bize destek oluyor ve tamamen ücretsiz olarak yapıyor bunu. Türkçe'de iki sesimiz var. Buraya yine yazımızı yazdık. Aşağıdan Türk işi seçtik ve burada Emel ve Ahmet olarak bir kadın bir de erkek iki ses var burada. Ahmet olarak generate dediğimizde, dinlediğimizde,
Daha fazlası için ne yapman gerektiğini biliyorsun.
Emel için dinlediğimizde generate diyelim bu sefer.
Daha fazlası için ne yapman gerektiğini biliyorsun.
Bu iki seste istediğiniz kadar yazı yazıp tekrar ses olarak çıktı alabilirsiniz. Evet, benim favorim Eleven Labs ama Plus olarak da Luvoice'i size göstermiş oldum. Kullandığım yapay zeka modellerinin her hafta bir yenisini tanıtıyorum. Daha fazlası için ne yapman gerektiğini biliyorsun.